Mart ayına dair öngörülerini özetle yaptın diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Peki biz bunları duyduk ama bunlar kadersel özellikte dedin.
Evet.
Ne işimize yarayacak şimdi?
Kadersel olarak değişimle ilgili süreçlerimize dikkat edeceğiz. Yani biraz daha bu kadersel yöntemi krizi fırsata çevirmeye çalışabiliriz.
Bu alan, bu marj var mı bize tanınan?
Var var. Tabii ki var. Yani her zaman var. En güzeli ne biliyor musunuz Emel Hanım? Yazın. Ertesi gün bir daha yazın. Öbür gün bir daha yazın.
Üç gün.
Özellikle gece yatmadan önce yazın. Çünkü beyin onları proses ediyor o bütün gece ve sabah kalkar kalkmaz telefonunuza bakmadan yazın. Kalplerden geçen şeylerin çok böyle kabul olduğu ama çok Neptünyen bir etki. Yani manifestlemek, manifestlemenin önünde neler duruyor, neden yapamıyoruz, bazı insanlar niye hızlı manifestliyor, bazıları niye yapamıyor gibi. Mesela yükselen Başak balıklar ilk olarak on dördündeki tutulmadan çok etkilenecekler. Hepimiz etkileneceğiz.
Balık ve Başak.
Balık başaklar da en yoğun etkilenecek. Çünkü e, yani kadersel değişiklikler, bir anda böyle bir farklı bir yola girme, yapmam dediği şeyi yapma sürecine geçme ve tabii ki Venüs retro, Merkür retro ve tutulmayla beraber kombine olduğu için çok böyle kadersel bir değişim ama kriz de yaratabilecek bir anda.
Nasıl etkiler bunlar?
Çünkü Merkür retrolarında yanlış anlayabiliriz mesela. Merkür bizim boğaz bölgemiz. Merkür geri hareketlerindeki süreçlerde biz görüyoruz ki bir şekilde eş zamanlanmaya başlıyoruz eskilerle.
Ben yaratım yapabilir miyim?
Evrene göre, kuantuma göre, ilahi düzene göre, İslamiyet'e göre her şey zaten yaratıldı. O yüzden yaratım yapmak değil de yaratılmış bir şeyi seçmek diyelim.
Kün feyekünle birlikte yaratım oldu.
Aynen. Her şey yaratıldı.
Tüm olasılıklar değil mi?
Bütün olasılık geçmiş, şu an, gelecek, zaten kuantum fiziğine göre de her şey şu anda bu evrende var.
Nerede duruyor?